Yeni Lego videosuna hoş geldiniz. Bu videom güzel video olmasını istiyorum. Şimdi part 4'e başladım. Hemen hızlı olmalıyım ve o işime odaklanacağım. Bölüm ciddi olacağım. Kamerayı da güzel bir yere koydum. Şimdi bu video en özel videom olacak ve en güzel video. Neyse. Ayrıca Can, Rafacan diye böyle Raf yazın. Pardon, öyle değil yani. R yazın. Oraya böyle piksel canavar var ya, onu koyun. F yazın. Ondan sonra A yazın. Ondan sonra C yazın. Ondan sonra oraya böyle kırmızı küpün içinde A yazın ve N yazın. İşte o kanala abone olun. Arkadaşımın kanalı. Lütfen bak, bana abone olduğunuz gibi yaparsanız çok sevineceğim. Beni mutlu etmiş olacaksınız. Teşekkür ederim. Neyse, bu sayfada bam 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 istiyor. Oğlum bam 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 de okunur mu? Okunur ya. Değil mi? Var. Neyse, parçalarımız bu. İkisi. Umarım ekran güzeldir. Boşa çekmek istemem. İki tane üçlük. Üç tane üçlük diyorum. Bu üçlük umarım değilmiş. Neyse, bir üçlük bulmak istiyorum sadece. Üçlük, bakın üçlük. Bu bir üçlük bak şöyle bu arkası böyle olanları almalıyız. Gördüğünüzde yorumlara yazın bak, bir tane daha buldum. Şurada saklanmış. Kaçacağını sanıyor. Zannediyor. Ama kaçamayacak. Neyse. Şimdi güzel bir tane sonuncusunu bulacağız onun. Bu da. Tamam. Bir de en kolayını yapacağız. Şunlardan bulacağız. Evet. Tak tak. Kaç tane görmüştük ondan? Tak. Tamam. Şimdi parçalarımızı yerleştireceğiz. Çok güzel bir Lego olacak. Diyecektim. Parçaları nereye koydum ikili? Hayır. Hayır. Yo, abi yorumlara yazın nerede? O ikili parçalar artık yok. Mezardalar. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Neyse. Şöyle güzellikle pat diye koydu. Evet. Görmeniz için şöyle koyacağım. Pat koydum.
Zakarena koydum. Bu part çok iyi olacak. Power. Pau da yerleştirdim. Bu sonuncu Pau da yerleştirildi. Bu Pau da yerleştirildi. Mükemmel oldu. Böyle değil mi ekran? Neyse önemsemeyelim, devam edelim. Son Pau nerede? Pau ve Pau. Bu video en hızlı videolarımdan olacak. Telefon tutacı aldım babamla. Bu sayede çok rahat çekebiliyorum. Hangi parça? Bu parça değil. Bu da bayağı iyi. Ay. Heh. Şu parçadan 5 tane daha lazım. Tamam mı? O parçadan 5 tane daha bulursanız çok sevineceğim. Bu olmak istiyorum sadece. Şöyle. Neyse biri gitti. Şunu da kaptım. Şunu da alıyorum. Bekleyin. Bekleyin. Mükemmel. Diğeri nerede? Onu bulamadık. 4 tane buldum. Daha 2 tane daha gerek. Çok iyi gizlenmiş bu. Neyse. Bu da sonuncusu. 6 tane bundan da istiyor. Şaka. Neyse bu birinci. Parçaları konuşmadan bulacağım. Onu ablayı bekleyin. Yok ay yok. Boka yok. Sorina basido. Koresinanın bu. Abi o parça nasıl bulunur ya? 4 tane buldum. Aynı yerde takıldım. Bu tane daha. Ve sonuncusu. Bak ilk bulan kişi abone olsun, tamam mı? İlk bulan kişi abone olsun. Nerede görebiliyor musunuz burada parça? İlk bulan kişi abone olsun ve like atsın. Okey. Bunun üstündeymiş ilk bulan kişi. Abone oldu. Neyse teşekkür ederim. Neyse. Koltuğumu böyle çeviriyorum sizin için. Hı. En şaşırtıcı şeyi yapacağız. Neyse. Parçayı aldım. Çok eğlenceli olarak size ne diyorsunuz? Bakın şöyle yerleştiriyorum. Bence görüyorsunuz. Burası.
Şöyle bence, evet. Görüyorsunuz umarım. Tak. Koydum. Aa, yanlış yere koymuş. Çıkarmak için. Evet, çıkarıyorum. Sorun değil. Parçayı çıkarıp koyacağım parçamı. Tak tak. İyi. Bu da nasılydı? Böyleydi değil mi? Yorumlara yazın. Bunu nasıl çıkaracağız? Bunu da yorumlara yazın. Ah. Ah, yamuldu her şey. Evet, sayılır. Tamam. Arkadaşlar elini alıyorum. Ah. Hadi hadi abi, çıkarmakla uğraşmak çok zor ya. Yorumlara üzmeyin. Öf, öf, bu çıkmayacak sanki. Sizce? Çıkmaz mı? İnce bir şey arıyorum şu anda. Ben bunu alayım. Çıkarmaya çalışıyorum. Ekranı göremeyeceksiniz. Özür dilerim. Durun. Olacağız, çözeceğim sana. Tamam. Hadi. Öf. Abi böyle zaman kaybı. Elimi çok acıtıyorum abi. Konuyacak ya. Parçayı çıkaracağım bir türlü. Orasından bir şey geçeyim. Karton kutu yardım edersin. Ah! Karton çıkardı. Kartona teşekkür edin. Karton parçamızı çıkardı. Artık devam edebiliriz. Yorumlara adam karton yazın. Mükemmel karton yazın. Çok iyi olur. Mükemmel karton. Bak ne kadar yardımcı olur. Bak tak yaptım çıkardı ya bildiğin. Tak dediğim gibi çıkardı ya. Güçlü karton yazın yoruma. Aa evet, yazın bence. Bak çıkmasın bir kere. Tamam. Çok parça istedi ha.
Top tap. Robap. Sonra Zaresto. Gesto. Güzel. Bence de değil mi? Teknoslar. Şık. Umarım abone olursunuz. Çok mutlu edeceksiniz beni. Benim tek istediğim şey mutlu olmak. Bana da abone verin. 2 yıldır video çekmediğim için özür dilerim. İlk açtığımda 10.000 aboneydim ama artık eski hedefimi özlüyorum. Neyse devam edelim. <sighs> Bir tane bundan. 4 tane brickten. Brickler artık uzaktan bulmak istiyorum ama ayağa kalktırıyor bir şey beni. Siz benim nasıl video yaptığımı görseniz başlayacaksınız. Şok olacaksınız. Burada saklanamazsınız. Bakalım iki parça daha kaldı. Bitti. Şunu da alayım. Çünkü şurada da yazıyor. Son parça kaldı. İki parça kalmış. Son parça değil. Şuradan bakacağım. Hemen kafamı göreceksiniz. Ay ya. Ay. Sen burada ne yapıyorsun? Çık bakayım çık. Farklı renk kullanamam. Onu dediği gibi yapmam. Belki o rengi başka zaman kullanacağız. Hayır ya nerede? Yok mu yok. Buraya hiç bakmak aklıma gelmemiş. Burada çıktı. Sen git buradan, sen buraya değil. Oh şükür hepsini bulduk. Bak şanslıyım ha bugün. Çok sayılmaz. Az şanslı desek. Oh. Neyse şaşıracağım. Bunun etrafını kaplayacağız. Tak. Umarım görüyorsunuzdur. Taco. Oh my. Bak. Sonra tak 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 diye yerleştireceğiz. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Tak. Tak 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 tak. Pam. Dodorat. Çam. Sen de çekme. Çıkma buradan. O zaman kitabın üzerinde yapmayacağız yani.
Şöyle şunları şöyle iteyim ben. Bakın bak bunun içinden ne kadar gidiyor ha bak. Lokur lokur. Sen de git. Hepsini şöyle toplayacağım buraya. Evet, sen de geç. Hepiniz geçin. Hepiniz aynı yerde olacaksınız. Hata yapmayayım dedim, değil mi? Artık onları geri iteyim artık, olmaz böyle. Olmaz benim dediğim gibi. Çok kötü oluyor. Sen de kaçma benden. Hiçbiriniz kaçmayın. Güvenirim. Sizi birleştireceğim ve mükemmel şeyin üzerinde olacaksın. Ona diye sevinin de. Tamam. Ve son dokunuşlar şöyle. Bu güzel duruyor. Tamam. Bu kadar. Yeterli. Tamam. Bakalım. Devam edelim. Ben su içeceğim. Leziz o. Kaç sayfada onu bakacağım. Oha, 100 sayfalık, inanılmaz. Nasıl olabilir bu kadar minik şey? Neyse. Çevirelim çevirelim. 4 tane su istiyor. Şu bulabilmemiz için abone olmanızı istiyorum. Aha. Ben bu videoda çok uzun yapmak istiyorum. Dakika incelemesine bakın mı? Abi dakikayı göremiyorum. Hayda. Nasıl yapacağız? O zaman ben devam edeyim azıcık. Bu yarısı olsun partın. Ah, hayır hayır tamam. Partın yarısı olacak. Önce şu 4 parçayı bulayım ve takayım. Ondan sonra bitirelim. Eğer video çekilmediyse artık bir şey yok diyeceğim. Neyse. Önce o iki parçayı daha bulalım. Üç, pardon. Bir parçayı daha bulalım. Ve videomuzu bitirelim, olur mu? Hadi bakalım. Şuraya çekersek bunu mükemmel olur. Değil mi? Tak. Hadi bir tane vardır. Yok, parçayı koymadılar mı? İnanılmaz, hayır bu kayıp parça. Hayır, kandırıyorsun beni. Kayıp parça olmaz bir tane böyle Lego'da. Sevilen güzel Lego'da. Hakikaten kayıp parça.
Of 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 of. Biri yok, biri yok, biri yok, bir yok. Alayım. Ah. Şükür. Tamam, bunu takıyorum ve bitiriyoruz videomuzu. İzlemediysek artık yapacak bir şey yok. Bu arada. Böyle. Hadi bakalım. Sonraki videoda görüşürüz dostlar.